Ahmed er-Rufai Hazretleri, Hak Yolcusunun Düsturları, El-Hikem, Hikmetli Sözler, Tevazu ve Mahviyet. Sakın ha! Tasavvuf ve tarikat ehlinden olmakla böbürlenme. Zira böyle bir davranış, gerek Allah'a karşı ve gerekse diğer insanlara karşı edepli bir davranış değildir. Tasavvufun ve tarikat yolunun esası, tevazu ve alçak gönüllülük üzerine kurulmuştur. Şurası muhakkak ki Allah yolunun yolcuları, mütevazı ve alçak gönüllü kişiler oldukları için Allah tarafından da kendilerine bir izzet bahşedilmiştir. Yine Allah yolunun yolcuları, tasavvuf ve tarikat erbabı, kendi fakr ve acziyetlerinin idraki içinde bulunduklarından Allah Celle Celaluhu tarafından onlara bir zenginlik, bir kuvvet, bir kudret ve bir gına bahşedilmiştir. Bazı kişiler vardır ki, tasavvuf ve tarikat büyüklerinin sözlerini tevil edip, gayesinden saptırmayı adet ve gelenek haline getirmişlerdir. Bunlar, tasavvuf ve tarikat büyükleri hakkında uydurulan, onlara isnat edilen düzme bir takım hikayeleri dillerine dolarlar. Orada burada anlatırlar. Maksatları o büyük insanları küçük düşürmek ve kötülemektir. Halbuki anlattıkları bu hikayelerin çoğu yalandır, uydurmadır. Sen bu tip insanlarla arkadaşlık etmekten ve onların sohbetinde bulunmaktan hazer et, şiddetle sakın. Böyle bazı kişilerin tasavvuf ve tarikat büyüklerinin sözlerini mecrasından saptırması Allah Celle Celaluhu'nun insanlara bir cezasından başka bir şey değildir. Zira halk hakkı bilmemekte, hayra haris bulunmakta fakat cehaletin içinde yüzmektedir. İşte bu sebepten Allah Celle Celaluhu da onlara cüretkar bir takım sefihleri musallat etmiştir. Bu cüretkar sefihler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de onun söylemediği hadisleri bile isnat edebilmektedirler. Bunu yaparken güya peygamberimize ve onun dinine halkın rağbet ve alakasını arttırmayı hedef aldıklarını ve onları dine rağbet ettirecek hadisler ortaya attıklarını ifade etmektedirler. Halbuki risalet makamı böyle şeylerden münezzehtir. Yine Allah Celle Celaluhu dinin hakikat ve mahiyetini öğrenmeyip cehalet içinde yüzen topluluklara bidat ve dalalet ehlinden bir kısım insanları musallat etmiştir ki bunlar da din, tasavvuf ve tarikat büyükleri hakkında bir takım yalanlar uydururlar.
Onların sözlerinin arasına kendilerinin söylemedikleri sözleri sokuştururlar. İşin farkında olmayan bazı kişiler de bu bidat ve dalalet ehline kapılır. Böylece amelleri bakımından hüsrana uğrayan kişiler arasına girerler. Sana Allah gerek. Allah Celle Celaluhu'ya ulaşmak için onun peygamberinin eteğine yapış. Sünnetine sarıl, ahlakına sarıl. Ona ulaşmak için gözünün önünde dikilip duran şeriata sarıl. Önünde apaçık bir şekilde uzayıp giden icma-i ümmet yoluna sarıl. Ehli sünnet cemaatinin yolundan ayrılma. Fırka-i naciye yani kurtuluş ve felaha kavuşacak topluluk işte budur. Ehli sünnet topluluğudur. Allah Celle Celaluhu'nun kitabına yapış. Sevgi ve muhabbetini ona hasret. Onun haricindekileri bırak. İçinden de benim şu sözlerimi söyle. Ya Rabbi, keşke senden tatlılıklar gelseydi de hayat zorlu olsaydı. Sen razı olsaydın da bütün insanlar bana kızıp öfkelenseydi. Bundan ne çıkardı? Keşke seninle aram mamur olsaydı da bütün alemlerle aram harap olsaydı. Ne gamdı! Senin sevgin olunca her şey kolaydır, yolundadır. Zira toprağın üzerindeki her şey topraktır, toprak olacaktır. Müfrit, ölçüsüz ve mübalağacı bazı kişilerin yaptığı gibi hareket etme. Bu mübalağacılar, şeyhlerinin, mürşitlerinin masumluğuna yani günah işlemekten münezzeh bulunduğuna inanırlar. Yalnız Allah'ın tasarrufu altında bulunan birçok işleri şeyhlerinin vuku buldurduğunu ve istediği birçok şeyleri yapabildiğini iddia ederler. Onun Allah Celle Celaluhu'yla kendileri arasında işleri yürüttüğünü söylerler. Sakın sen bu zihniyetten olma. Bu ölçüsüz kişiler gibi hareket etme. Zira şurası muhakkaktır ki Allah Celle Celaluhu gayurdur. Ziyadesiyle gayret sahibidir. Kendi zatının hakkı olan bir hususta kuluyla arasına bir başkasının girmesine razı olmaz. Evet, hakiki şeyhler ve mürşitler halkı Allah Celle Celaluhu'ya götüren delillerdir, kılavuzlardır, rehberlerdir. Allah Celle Celaluhu'ya giden yolda vesilelerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolu, ahlakı, yaşayışındaki hareket ve tavırları onlardan öğrenilir.
Allah Celle Celaluhu'nun onlardan razı olması sebebiyle biz de kendilerini Allah Celle Celaluhu'ya giden yolda vesile edinebiliriz. Allah Celle Celaluhu sevdiği kullarını rüsva etmez, zelil etmez, utandırmaz. O ekremül ekremindir. Bütün kerem sahiplerinin fevkinde kerem sahibidir. Fuzuli şeyleri bırak. Kendi kafana göre hareket etmekten sakın. Eğer insanların yukarıda anlattığımız şekilde hareket ettikleri bir zamana erişirsen, işte o zaman onlardan ayrıl. Bu hususta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. İnsanların hırs ve cimriliğin kulu kölesi olduklarını, hevai nefslerine uyduklarını ve herkesin kendi görüşünü beğenip ona göre hareket ettiğini gördüğün zaman kendine bak. İnsanlarla uğraşmayı bırak. Çünkü o günler avuçta ateş tutmak gibidir. O günlerde sizin kadar amel yapabilen bir kimseye elli kişinin ecri verilecektir.